Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ay ne güzeldi değil mi Reyhani?
Evet aslanım.
Evet, çok güzeldi.
Ben de burada eşlik ettim, bayıldım.
Kızlar tekrar.
Hoş bulduk.
Evet.
Canım benim. Hemen hediyemi takdim edeyim. Aç bakalım.
Teşekkür ederim Aslı Hanım. Ay çok güzel.
Ya.
Bana uygun ve evime uygun çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Canım benim. İyi günlerde kullan.
Çok beğendim.
Aa, ama şey kurdalesi kırmızı.
İnşallah.
Ben o kırmızı kurdaleyi alabilirim.
<laughs> Ay dur.
Onu, onu belki verebiliriz ya.
Dur. Dur ben izninle vereceğim.
Tamam, onu verebiliriz.
Al bir tanem kurdeleyi.
Teşekkür ederim aslanım.
Ay aşkım al.
Uzatın kızlar.
Oh mutlu oldu benim güzel
Al canım.
Evet gerçekten.
kızım ya.
Güle güle kullan.
Boynuna tak, biz sana takı takalım
Takı takarız bir
Aa,
hatta.
ara.
evet.
Tabii neden olmasın?
Gelin Evi programında neden olmasın?
Ha. <laughs> Ay, hadi bakalım götürsen bunları.
Yani. Tamam Aslı Hanım.
Buse'cim.
Sunumluklarımı alıp geliyorum. Üzerimi de değişeceğim o arada Aslı Hanım.
Tamam harika. Görelim bakalım. Nasıl gelecek gelinimiz?
Bakalım yine kahve mi?
<laughs> Bir şey soracağım. Dünden beri nasılsın bakalım?
İyiyim aslanım, sağ olun. <laughs> Biraz yoruldum ama iyiyim.
Hı. Puanlara biraz üzüldün.
Evet, biraz düşük puan verdiler ama göreceğiz bakalım.
Hı. Göreceksin bakalım. Neler olacak? Eşin ne dedi akşam?
Bir şey demedi aslanım. <laughs> Sadece evin dağınıklığını görünce bir şok geçirdik.
Eve gelince pilav yaptı mı sana?
Ha?
Pilav tarifi almıştık ya aslanım.
Bravo.
Eve gelince.
Yok, evde o kadar çok yemek kaldı ki <laughs> pilav yapmaya gerek kalmadı.
Yedi mi hepsini kalanları?
E, çoğunu yedik aslanım.
Ah şahane.
Kolay gelsin Buse. Neler hazırlıyorsun bakayım?
Bugün kızlara narlı çay hazırlıyorum dış ses.
Nasıl yaptığını anlatır mısın?
Tabii. İlk önce üç adet nar koydum, ayıkladım. Ondan sonra onu suyla güzelce kaynattım. Kaynattıktan sonra üzerine bal ekledim tatlandırmak için. Ve nane aynı şekilde, nane aromalı. Bu şekilde yaptım. Kaynadı. Onu süzdüm. Süzdükten sonra hazır zaten, bitti.
Hmm, aslında verdiğin tarife göre nar çayı değil, daha çok nar şerbeti gibi duruyor.
Hazırlaması uzun sürdüğü için bu şekilde sunmak istedim.
Demek istediğim şu, şerbet gibi yapmışsın ya hani, soğuk servis etsen olmaz mıydı demek istiyorum.
Hayır, soğuk tadı güzel olmuyor, sıcak daha güzel. Çay olduğu için zaten sıcak olması gerekiyor.
Tadı daha güzelse sıcak servis etmen daha mantıklı. Ama neyse sen bana bakma. Yanında bir şey ikram edecek misin?
Yanında kuru meyvelerim var, çerezlerim var.
Bu arada yemek masanı mutfakta kullanmışsın.
Mutfağım geniş ve kullanışlı olduğu için burada kullanmayı tercih ettim.
Nar çayı ne durumda?
Nar çayımız kaynadı. Hemen koyacağım bardaklarıma, dolduracağım.
Sunumun hazır olduğuna göre ben içeri geçeyim, bakayım ne konuşuyorlar, salonda görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz dış ses.
Buse de geldi. Üzerinde değiştirmiş, çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim aslanım.
Evet. Nedir bu ikram?
Nar çayı aslanım.
Nar çayı.
Evet.
Evet hanımlar, bir tadına mı baksak yorumdan önce?
Bakalım.
Bakalım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Sıcak yeni kaynattın sanırım.
Sıcak, evet.
Evet.
Hı.
Nar çayı.
Evet.
Aromalı böyle
Bayağı bayağı bir
Evet,
ekşi.
mayhoş.
nane nane aromalı biraz. Evet, nane de vardı içinde.
Evet, geliyor nane tadı ama
Evet.
Ekşi ama kışın güzel içilebilecek bir
lezzetli ya.
Evet, kış içeceği zaten.
şey. Mevsiminde.
Evet.
Bu yani nasıl yaptınız bunu?
Narları ayıklıyoruz, suda kaynatıyoruz.
Tamam.
Kaynattıktan sonra içine tatlandırmak amaçlı bal koyuyoruz biraz.
Bal.
Evet, normal şeker yerine bal
Şeker yok.
Tam benlik.
koyuyoruz. Sonra nane koyuyoruz aroma versin diye. Ferah bir böyle tat veriyor.
Ay çok güzel.
Evet.
Elinize sağlık. Bak bal varsa okey tamam
Afiyet olsun. Bal var, evet.
Gerçekten güzel olmuş.
süper.
Evet.
Vallahi çok güzel.
Afiyet olsun.
Sıcak içince ayrı, soğuk da içiliyor galiba.
Yok, içince ayrı, evet, evet.
Peki bu herhangi bir yöreye ait bir şey mi? Nerede öğrendin bunu?
Yok, hayır, bunu ben internette araştırarak buldum. Kış çayı olduğu için, dışarıda soğuk yağmur yağdığı için arkadaşlarıma böyle bir şey yapmak istedim. Ve bugüne kadar zaten hep kahve içtik. Farklı bir şey olmasını istedim.
Vallahi güzel bir düşünce.
Güzel.
Bilemiyorum, düşünce güzel. Zaten sen de kahve sevmiyordun. Bence çok e, güzel bir içecek bulmuşsun kendine.
Evet aslanım. Evet aslanım.
Nasıl buldun hanımlar?
Güzel bulduk aslanım.
Bence gayet
Bence de güzel
Farklı bir tadı var.
güzel görünüyor.
aslan. Benim de şeker hastası olduğum için mesela balla yapılması, evet hani doğal balla yapılması gerçekten kış mevsiminde güzel.
Güzel, evet. Lezzetli. Organik bal.
Ama şey bunu aktarlarda da satıyorlar galiba.
Oldu.
Nar çayı olarak alındı, söylendiğinde alınabiliyor.
Afiyet olsun. Ha, doğrudur. Ben zaten soğukken ısıtıp size ikram ettim. Yapması uzun sürdüğü için. Yani ben narları tek tek ayıklayıp yaptım. Gidip aktardan alıp önünüze getirmedim.
Aslanım gerçekten organik pazar gibi olmuş. Baksanıza kuru meyveler, kuru her şey var yani. Çayı da organik.
Kuru yemiş de var galiba.
Her şey de çok güzel olmuş gerçekten.
Evet. Afiyet olsun. İki çeşit yapmak istedim. Belki kuru meyve sevmeyen olursa çerez yemek ister diye düşündüğüm için bu şekilde yaptım.
Nazife beğendi ya.
Evet.
Evet, ilk defa beğendi.
Nazife beğendi.
Beyazlar ne ki?
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Şunlar.
Hindistan cevizli.
Hindistan cevizi bu, evet.
Ya şu neden peki? Mesela gold detayı ama gümüş tepsi.
Bu gümüş, evet.
Uyduramadım yani.
Tepsi.
Gold'la gümüş güzel duruyor ya. Ben de sunumda hem gold hem gümüş kullandım.
Bence de hoş, çiğ durmuyor. Ben de beğeniyorum. Sonuçta e,
Gold'la gümüş yakışıyor ama bu tek parça olduğu için bence çok sırıtmış.
peçete de, de goldluk var ama gayet şık durduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Yok.
Ama bardak çok güzelmiş mesela.
Şık.
Bardağı
Ay ben de çok
Evet. Bardak
çok beğendim.
susadım, biraz daha içeyim.
tek başına evet çok güzel.
Beğendim.
Onun fiyatı ne kadar?
Teşekkür ederim. üç yüz elli T L'ye almıştım sanırım bunları.
Altı kişilik galiba, değil mi?
Evet evet, altı kişilik bunlar.
Şey bunların yanında peçete,
Peçetelik bir şey olduğunu düşünmüyorum.
yani çaydır sonuçta, altına dökülebilir,
Yerken dökülürse getiririz.
<laughs> Dökülmüş
damlayabilir.
Çekerken.
galiba.
Döktü zaten, evet.
Bak tabağımda da var.
Hayır hayır biz te- sehpa çekerken yanlışlıkla ben döktüm.
Ha, ha.
Evet.
Çekerken dökülmüş, evet.
Sehpa çekerken oldu. Hmm.
Peçete getirebilirim.
İşte bunlara karşılık yani peçete getirebilir misin?
Zaten yamuk koyuyorsun. Bak düzelt onu.
Evet, şu an dökülebilir.
Peçete rica etti senden.
Peçete getirebilirim hemen.
Güzelmiş ya ben.
Belki Hindistan cevizi değildir.
Güzelmiş.
Bir tadına bak istersen. Neye benziyor tadı?
Ben bir şey benzetemedim, o yüzden sordum zaten.
Ya ben...
Bak bakayım. Neye benzetti?
O Hindistan cevizi değil ya.
Hindistan cevizi değil mi?
Değil bence. Söyleyeceğim dilimin ucundan ama söyleyemiyorum şu an.
Avokado da olabilir belki, avokado kurusu.
Yok, bu avokado hiç değil.
Kenarlarını
Avokado mu? <laughs> Avokado aynen.
Ben de merak ettim, bakacağım.
Yiyin bakayım biraz daha. Hepsini yedin. Hepsini yedin.
Tadını anlayacağım diye.
Hala çözemedin mi?
tadını anlayacağım diye bitti.
Evet, çok değişik bir şey. Ne acaba ya?
Onun çok hoş bir tadı yok ya.
Ben beğendim.
Allah Allah.
Tatsız yani, bir tadı yok bence.
Farklı bir tadı var.
Ne gibi geliyor sana tadı? Sabunumsu mu?
Al canım sana peçete. <laughs> İstemediğin kadar.
Aa, teşekkür ederim canım. Çok güzel saçtın.
Rica ederim.
Yerden mi eğilip alayım peçeteni?
Evet. Buyur dur ben vereyim, sen eğilme.
Tabak istemeyin.
Teşekkür ederim.
Tabak isterseniz de tabakları kıracak, sirtaki yapacak diye korkuyorum vallahi gelinimiz. Sirtaki yapabilir her an.
Buse'den peçete istedim. Bana peçeteleri uçurarak getirdi. Ama güzel bir davranış değildi. Ceren'in evinde de Ceren aynı hareketi yapmıştı. Ceren'i de asla affetmedim hala.
Bu sene peçeteleri atması doğru bir hareket mi tartışılır. Bilmiyorum artık Ceren'den mi özendi. Artık bir e, herkes özentilik peşinde herhalde. Yaptığı bence bir hatadı.
Bu ne bu? Bunlar ne? Peçeteler yerlerde.
Kimden
Gayet geliyor tadı bu
Neredeyiz biz?
esinlendin?
arada.
Kimden esinlendin?
Bu tadı gelmedi.
Sen onu söyle.
Ceren?
Ceren'i çok kıskandım Ceren'den.
Ceren, Ceren biraz daha
Ama sen çok bir havalı attın.
Ama şimdi Aslanım
alçaktaydı. Sen
Evet,
kırmızı kurdele takmış ya, onun
yükseklerde attın.
He.
için saçar gibi böyle, aynen
para saçtı sana.
Tam ses
Aa evet.
para saçar gibi.
yapmış bana. Kurdale uyumlu ne gerekiyor dedik.
Evet.
O da peçete saçtı.
Tabii evet.
Vay vay vay.
Ha, bunu normal karşıladın yani.
Bunu normal mi karşıladın?
Kurdale vardı ya aslanım, öyle oldu.
Evet, kurdele var diye yaptım.
Değişik.
Değişik mi? Peki.
Evet, peçetelere bakalım.
Bakalım buna ne diyecek?
Peçeteyi nereye uydurdun canım?
Onu sen anlık istediğin için direkt mutfaktan alıp getirdim hızlı bir şekilde.
Seni seni.
Yani bir şey uydurmadım.
Direkt mutfaktaki peçeteyi getirdin. Kahve sunumluk peçeteni değil.
Evet.
O gerçekten dökülecek yani.
Onun
Yamuk, yamuk duruyor.
<laughs> Yamuk duruyor, oturtamamış ki.
peçeteni, peçet, peçeteni altına koy, o emsin emsin döküleni.
<laughs> Evet abla.
Heh, koy bakayım.
Bizimkiler de öyle mi ya?
Hmm, nasıl?
<laughs> Yine yamuk.
Yani biz dört kişi, beş kişi normal.
Peçeteden yatak yaptım fincana resmen.
Evet, emince yataklaştı.
<laughs>
Ay.
Yayları eskimiş yataklar gibi oldu. Baksana fincanı da yamuk yapıyor.
Rayları eskimiş yatak.
Fincanı da beli ağrıyacak. <laughs>
Evet hanımlar, e, bu vitaminli nar çayını içerken şu peçeteleri bir toplayın ve biz salon yorumuna geçelim.